Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir yirmi üç Nisan sabahından sizlerleyim. Bugün biliyorsunuz ki tatil ve ben de evdeyim. Vaktimi bu güzel orkideme ayırmayı düşünüyorum. Bu orkide bana geçen sene on dört Şubat'ta nişanlım tarafından hediye gelmişti. Zaten daha önceki YouTube videolarımda da, e, bu orkidenin ilk geldiği zamanki hali, e, ve daha sonra benim bu orkideyi çiçek açtırmak için neler yaptığım, bunların videosu var. Şimdi bu orkidemin normalde geçen seneden bu yana, e, bu kökleri yoktu. Tabii ki bunlar yeni köklerimiz. E, bir maşallahınızı alırım. Çok güzel yeni kökleri var. Şuradaki çiçek dalı kurumuştu. Daha sonra ben, e, orkide enerjisini buraya vermesin diye bunu kestim. Daha sonra şurada kalan dal üzerinden bir tane yavru vermişti. Buradan da çiçek dalımız vardı. Bakın ne kadar uzadı. Yaklaşık burada on on beş tane falan, e, bir tomurcuk oluşumu ve çiçek açma söz konusuydu. Şu an ay bu dalda kalan en sonki çiçeğimiz. Kendisini bırakmasını bekliyorum. Zaten dokunsam bırakacak. Şimdi, e, biz buradaki bu dal artık cansız. Bunu size netleştirerek gösteriyorum. Bu cansız dalı budama işlemi yapacağız. Aynı zamanda da yaklaşık bir haftadır orkideme su vermemiştim. Orkidemi sulayacağım. Zaten orkide nasıl sulanır artık hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. Büyük bir kaba, e, dinlenmiş su koyuyoruz arkadaşlar. E, ben bu suyun içerisine yaklaşık iki üç damla kadar da sıvı orkide besini ilave edeceğim. Daha sonra e, orkide besini ilave yapma işlemini çiçekli orkidelerimizde yapmıyoruz. Çiçeğini döken orkidelerimizde yapıyoruz. Daha sonra orkidem suyun içinde beklerken o esnada dalını keseceğim. Öncelikle keseceğimiz bıçağımızı ya da makasımızı sirkeyle çok iyi dezenfekte ediyoruz. Orkidemize bir hastalık gelmemesi için. Daha sonra da kestiğimiz dalların, e, uç kısımlarına da tarçın süreceğiz. Şimdi bu işlemleri birlikte yapalım. Aynı zamanda haftada bir de orkidelerimizin yaprağını limon suyuyla siliyoruz. Bakın ne kadar rengi parlak ve güzel oluyor. Son dönemlerde orkide bakımı ile ilgili müthiş bir ihtiyaç ortaya çıkmış durumda. Nasıl bakılıyor, neler yapmamız lazım? Umarım videom da sizin için yol gösterici olur. Bir orkidenizin sağlıklı olduğunu bakın köklerinin bu şekilde dışarıdan da yeşil görünmesiyle de anlayabilirsiniz. Kök gelişimi çok önemli. Şu an birkaç tane orkidemde sıkıntı var. Köklerinde bir, e, böceklenme sorunu yaşadık. Onları nasıl iyileştirdim? Zaman içinde onların da videosu gelecek. Şimdi kesme işlemine geçelim. Çiçeğimizi de suya koyalım.
Şimdi tekrar geldim. Bakın suyu emdikçe nasıl koyu yeşile dönüyor kökleri. Ne zaman suya ihtiyacı olduğunu köklerin rengi bu şekilde açık yeşile döndüğünü anlayabilirsiniz. E, haftada bir idealdir. Yaz aylarında, e, kış aylarında da on günde bir. E, orkide genelde susuzluktan e, tabii ki ölmeler görülebiliyor ama en e, sık görülen sıkıntı fazla sulamadan ölmesi. E, o nedenle çok dikkat ediyoruz. Şimdi besinim de bu. E, herhangi bir çiçekçiden almıştım. E, bundan normalde bir litreye yarım kapak atılıyor ama ben bir litreden daha az su kullandığım için ölçüsünü ona göre ayarladım. Şimdi geldik bu çiçek dalımıza. Bu uzun dalı keseceğiz. Hangi boğumdan keseceğiz? Bu önemli. Baştan yedi boğum sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Zaten altı yedinci boğumda benim geçen seneki dalım vardı. Ben bunun çiçeği döktükten sonra bunu kesmiştim. Şimdi de bunların ikisini ortak olarak şu boğumun hemen altından keseceğim. Şimdi bakın buradan dalı kestim. Zaten bu dalın buradan sonra hiçbir boğumu olmadığı için buradan yeni dal ve çiçek verme ihtimali sıfırdı. O nedenle bu dalı buradan uzaklaştırdık. Şimdi kestiğimiz dalın da canlı bir noktasından kesip kesmediğimizi kontrol etmek için kamerayı yaklaştırıyorum. Bakın içerisi yeşil. Yeşil demek ki doğru bir kesim işlemi yaptık. Yani canlı bir noktadan kesmiş olduk. Yani ölü noktanın hemen altındaki ilk canlı nokta demek daha doğru olacaktır. Şimdi buranın üst kısmına tarçın sürüp işlemimizi sonlandıracağız. Şimdi bakın bu kısma tarçınımızı sürdüm. Net görmeniz açısından şöyle göstereyim. İşlemimiz bu kadar. Dalımızı ayırmış olduk. Şimdi orkidemize iyi bir şekilde baktığımız zaman bu iç kısımdan yeni yaprak getirmeye devam edecektir. Ve bu kök kısmından da minik hava kökleri ya da belki çiçek dalı verecektir. E, hava kökü ya da çiçek dalı verip vermeyeceği orkidemize bağlı arkadaşlar. Bir de bir sonraki zaman diliminde inşallah nasip olursa burada yeni çiçek dalı oluşumu e, ya da şu boğumdan oluşum bekliyorum ben. İnşallah güzel bir şekilde yeni çiçek dalımıza ulaşırız. Uygulamamız bu kadar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.